Evet arkadaşlar, alın size R6. <laughs> Pardon, R6 değil, MT6. <laughs> Orhan'ın abisinin motoru. Ay Orhan'ın diyorum ya, abinin adı Orhan, Burhan'ın abisinin. <laughs> Abi ortam fena ya. <laughs> Herkes bize bakıyor ya, öyle bir şey yok. <laughs> Motorda Tiger'ın galiba 12.000 liralık egzoz seti var. <laughs> Ay alın size tünel. <laughs> Çok iyi. <laughs> Abi o nasıl? <laughs> O nasıl bir ses ya? <laughs> Abi çok güzel değil mi ya?
Oha ne oldu lan? Eyvah, motora bir şey oldu. Ön fren kilitledi galiba. Aa! Oğlum ne oldu lan öyle? Dur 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 dur. Aa!
Arkadan it kanka, arkadan.
İdiyor mu? Bekle bekle, öyle değil. Kanka dur bekle. Heh tam oldu oldu.
Kanka kilitledi.
Ne kilitledi? He. Dur bekle. Bekle dur.
Bunu kaldır kanka.
Sen it, sen it, sen it, sen çek. Bekle dur. Bekle dur. Oğlum bu ne?
Oğlum kilitledi lan.
Sağ olasın.
Kafa üstü gidiyordum az kalsın.
Oğlum manyak mısın sen ya?
Zor durdum lan, düşüyordum.
Dur bekle dur. Dur.
Gitmiyor baksana.
Kanka şeyden kilitledi o ya. O balatadan kilitlemiş abi.
Yanıyor.
Dur bekle. <laughs> Ulan var ya. Olaya bak ya. <laughs> Olaya bak ya. Abi çok korktum ya. Düşecekti. Hop pardon. Hay anam. Yok sıkıntı. Oh. Abi çok korktum ya. Kilitledi teker direkt kilitledi. Balatalar yeni değişti daha. Yeni değiştiği için de şey yaptı. Sıkıntı yaptı. Yolda giderken bir anda kilitledi balata.
Az daha düşüyordum, az daha.
<laughs>
Kilitledi tepe var ya, zor durdum.
Bildiğin böyle şey yaptı ya.
Arka. Yok yok, sağ ol.
Kaza yok, kaza yok. Kaza yok, kaza yok.
Az daha düşüyordum.
Of. Evet arkadaşlar. Orada kameranın batarya full oldu. O yüzden şey yapamadım. Kim arıyor beni ya? Batarya diyorum ya. Kart doldu. Yolda giderken R6 şu an kazalıydı. Ona biz tamir, arkadaşlar tamire vermiş. Tamire vermiş. Ondan sonrasında teste çıktı Burhan. Test ederken baltalar falan yeni değişti. Ondan sonrasında işte yolda giderken bir anda ben aynadan baktım, Burhan arka teker havaya kalktı. Motor stopiye kalktı. Ön fren kilitledi. Bildiğiniz taş gibi oldu. Zaten videoda da görmüşsünüzdür. Hiç böyle motor ileri geri gitmiyordu. Ondan sonra arkadan da tırlar geliyordu. Burhan hemen, ben aynadan bakıyorum. Burhan hemen atladı motordan. Burhan'ı attı motor kendinden dışarı. Direkt stopiye kalkınca Burhan'ı sola doğru attı. Ondan sonrasında zaten ben sesleri falan duydum. Videoda sesler belli olmuyor fazla. Motor şimdi ön fren sıkınca, ay anasını. Ön fren sıkılı kalınca şey yaptı. Burhan da gaz veriyor ya şimdi o anda. Gidiyor yolda, bir anda böyle teker sarmaya başladı. Nasıl mı bağırıyor motor? Deli gibi bağırıyor motor. Ondan sonrasında işte hemen yanına koştum zaten, videoda gördünüz. Öyle ön tekeri kaldıra kaldıra geri geri çektik. Allah'a şükür hiçbir şey olmadı. Ama gerçekten böyle bir şey yok. Böyle bir olay olamaz ya. Ya ön fren kilitleyince stopuya kalktı havaya, arkadan tırlar geliyor. Burhan hemen eli falan etti. Ben ters dönemiyorum. Ters şeride gireceğiz falan filan. Yani Allah'a şükür böyle son anda yani verilmiş sadakası varmış. Zor atlattı yani. Gerçekten çok kötüydü. Allah kimsenin başına vermesin ya. Vallahi çok korktum o an ya. Kazaya ben motor istop etti sandım. O yüzden dedim galiba durdu. Çünkü motor tadilat aşamasında olduğu için. Dedim istop etti galiba falan. Abi yani gerçekten gerçekten böyle bir şey yok ya, anlatamam size. Çok kötü bir durum. Allah korudu. Yani Burhan anlatıyor zaten videoda, orada kesiliyor, sonradan anlattı gene. Yani bir anda diyor. Of. Bir anda çocuk kaldı ya, ben aynadan gördüm. Kamerada hiç gözükmüyor, aynadan gözüktü. Gerçekten çok şeydi ya, çok kötüydü. Ben yani çok korktum, gerçekten çok korktum.